Merhaba AGO öğrencileri. Biraz önce cuma akşamları saat beş ile altı arasında aktivite derslerimizde dans dersimiz var. Demin dansa dersimize giremeyen öğrencilerimiz için kısaca bir video hazırladım. Derste neler işlediğimizi görebilirsiniz diye. Bu haftaki dansımız Erikdali. Şimdi öncelikle ayağımızla ritim tutacağız. Dizlerimizle. Kır, düzelt, kır, düzelt. Bunu biraz daha düzelttiğimiz yerlerde sayı bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yandan yapıyorum. iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Süper. Bunu yaptıktan sonra sağa doğru adım attık. Adım, kapat. Adım, kapat. Adım, kapat. Adım, kapat. beş kere sağa gideceğiz. Hazır mıyız? dört, üç. Önce yerimizde. dört, üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sağa git. bir, iki, üç, dört. Gittik. Gittikten sonra bunu da koyduk cebimize. Eğer postitiniz varsa yerdekiler gibi bir tam karşınıza, tam solunuza, tam sağınıza ve tam arkanıza postit yapıştırdınız. Kendinizi bir pergel gibi düşünün. Sol ayağımız merkezde, sağ ayağımız bir, iki, üç, dört. Bu postitlerin etrafında dolandı. Hazır mıyız? Dolanmaya dört, üç, dört sayıda iki, bir, bir, iki, üç, dört. Ama ağırlığımız hep solda. Vücudumuz da sol tarafta kalacak. Tamam. Bir kere daha dönelim. dört, üç, iki, bir, bir, iki, üç, dört. Süper. Şimdi bu üç hareketi birleştirelim. iki, bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sağa gittik. bir, iki, üç, dört. Döndük. bir, iki, üç, dört. Ve olduğumuz yerde bu hareketi yaparken sağ sol yaptık. bir, iki, üç, dört. Aslında erik dalında kaşık çalınır. Kaşık oynamamız lazım. Fakat buradan size kaşık çalmayı gösteremeyeceğim için erik dalının klasik hareketi elimizi birbirine vuracağız. Şimdi o hareketi yapalım. Sağ ayağımız öne ileri doğru giderken elimizi iki kere vurduk ve başladığımız yere geri geldik. iki, bir. Başladığımız yere geldik. Son kez yapıyoruz. iki, bir. Süper. Şimdi bu dört hareketi birleştirdik. iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sağ, bir.
iki, üç, dört, döndük. Ve bir, iki, üç, olduğun yerde bir, iki, üç, dört, sağ ileri, bir daha, sağ ileri, bir daha. Süper. Hadi gelin bunu bir müzikle yapalım. Önce vurduk iki kere. Bir daha. Şimdi olduğumuz yerde. Bir, iki, üç, sağa doğru gittik. Bir, iki, üç, döndük. Şimdi bir, iki, üç, olduğun yerde.
Erikdali gevrektir, erik dalı gevrektir.
Hazır mıyız vurmaya? Şimdi.
Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Süper. Bunu bir kere daha yapalım.
Şimdi haydi bakalım.
Bir kere daha yapıyoruz baştan. Hazır mıyız? İki kere vur eli. Bir. Bir daha. Olduğumuz yerde. İki. Üç. Son kez. Yan. Bir. İki. Üç. Dört. Döndük. Şimdi müziği dinle. Olduğun yerde.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Ve
Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
bir daha. Süper.
Şimdi haydi bakalım.
Şimdi bunu da koyduk cebimize. Şimdi ağırlığımız sol ayağımızın üzerinde. Küçük adımlarla zıplayarak sağa gidiyoruz. Dört adımda. Bir daha. İki, bir. Bir, iki, üç, dört. Şimdi ağırlığımızı sağa aldık. Sola gidiyoruz. Bir, iki, üç, dört. Ve sağa gidiyoruz. Bir, iki, üç. Sola. Bir, iki, üç, dört. Bir de arkadan yapıyorum. iki. Ağırlığımız solda. Sağa doğru gidiyoruz. Bir, iki, üç. Sola. Bir, iki, üç. Sağ. Bir, iki, üç. Sola. Bir, iki, üç, dört. Süper. Bunu yaptıktan sonra Erikdali kısmında geri döndük. Sağ sol yaptık ve vurduk. Tamam. Müzikle yapalım mı? En baştan yapıyoruz müzikle. Hazır mıyız? İki Vur eli. Bir daha. Olduğun yerde. İki. İkinci dörtlük. Üçüncü dörtlük. Son. Dört, üç, iki, yan. Üç, dört, bir. Şimdi. Olduğun yerde.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Bir daha. Şimdi dört kere zıpla. Bir, iki, üç, sola.
Şimdi haydi bakalım.
Sağ. Döndün. Bir, iki, üç, dört.
Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir.
Hazır mıyız? Ve
Amanın üzmeye gelmez, haydi üzmeye gelmez.
süpersiniz.
Oy.
Süpersiniz. Bu hareketleri tekrar tekrar yapabilirsiniz. Erikdali olarak hangi şarkıyı açsanız karşınıza çıkar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Çok öpüyorum sizi.